Dünyam dönüyor tersine, tersine, tersine. Yetiş hale, de gel hale. Dünyam dönüyor tersine, tersine, tersine. Mobeseler ister bu hasbel ya da kader. Yaşıyoruz baba gemileri yak gel bu. Otomatik ya da manuel, işledeyim suçun olayı da kastan bu. Elegant modelim offline, hardcore kafadayım üstümde yesler. Caddede iş güç kovaladık hafta, bizi rapçiler değil mobeseler pisler.
Bingo fullalar, golden hour'lar. Barbeküde et yanına.
Oğlum hani annesinin evindeydi?
Aha.
Yok. Yeni üvey baba mı geldi?
Yapma.
Bir 16'lık adam var.
Yar.
Mert XX. Mert yani hesabından geldin. İzliyor mu lan düelini?
He.
Mert XX sat. <laughs> Hit at adama. Öldün ki. Bayıldın öldün.
Mal niye öleyim ama?
BS hit at hit at hit at öldün ki.
Aha. Yapayım ha.
Azman var çakal biliyorum.
Siktir git.
Yere tüccar koyuyorsun çakal, ben biliyorum seni. Çakal.
Amcık.
Yavaşlık atma, ne atıyorsan at bak.
Harbi.
Çakal sende. İbne çakal, sen niye onu atıyorsun ki işte şimdi? Oğlum mallık yapma ya, gel erkek gibi işte.
Erkeklik mi? Ağları kır.
Tamam gel amına koyayım gel. Kırdım.
Ah.
Sen çakallık yapıyorsun ama kas.
LowQuez diyorum, Pastır abimin telefonu çalıyor.
Olacak hiç kimsem yoktur.
Hadi Ali.
Senden başka ümit olacak hiç kimsem yoktur.
Sana bir şey atacağım.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın.
Mal işte taktik.
Bana mı küfür ettin sen şimdi?
Şimdi ben de öyle gideceğim. Taktik. Öldü mü lan?
Girmemiştim. Boşuna günahımı aldım.
İzliyorum. Oha!
Ne bağırıyorsun lan?
Geldim.
Allah ne oluyor? Gökyüzü falan mı kesiyorlar o kez? Beni nasıl bağırıyorsun sen?
Kesiyor.
Ya olta atma amcık herif.
Adam tekte. Ha?
Oğlum bu ne? <laughs> Seti kalmadı adamın.
Kesecek. Aa, lan kessene amına koyayım.
Oğlum.
Blok, A, zehir, her hepsi fixlenmiş. Bak öldün zaten.
Ha ölüyorsun.
Neredesiniz siz?
Baksana.
Biz Salak.
Aha kestim.
Ben gelmez amına koyayım 3 saat. Bir dakika şimdi dur.
Mortal.
Biz kaç kişiyiz ki efendim?
Senin ne oldu lan? Discord'una geçtin.
Ya buraya geçtik biz ya ekipçe.
Niye?
Ne bileyim amına.
Geçtin lan. Discord'un satıyor mu?
Ben giriyorum ya.
Oğlum bu bizim Yusuf değil mi? MZFK.
He.
Lokes.
Ne oldu?
Zekalı. Ana ulan beleş geldi.
Bak şey yok yani, kahpelik yapma.
Vallahi atmayacağım.
Güzel hadi.
Ya envanterim yükleniyor.
Ben bütün potları attım amına, alırız buradan. Alabilirsen ama sen kardeş.
Bende hız güç yok ya tek.
<laughs> Orospu.
Salam. <laughs> Temiz konuşsana LowQuez. Oğlum
Kaçlar.
biz o hikayeyi kurtlarla dinledik.
<laughs>
LowQuez kaşarlık yapmış. <laughs> Çakal senle. Lan kapı çaldı Mert, dur kapı çaldı, babam geldi, dur dur. Bekle dur.
Orası çocuğu. <laughs> Amcık. <laughs>
Dur hız güç çek bir daha başlayacak. Sen kaşarlığını yapma. Almışsın hemen LowQuez.
Ne?
Bekle. Almışsın, yavaşlık attın çakal.
Kanka tit çektin. <laughs> Göte bak, tipe çekmiş aile utanmadan yavaşlık mavaşlık diyor.
Ben bu bitene kadar inmem.
Ya tamam, şaka şaka şaka. Kamera kamera kamera, video video. İngiliz İngiliz Fiona. Lan.
Çakal. İnsan aşağı.
<laughs>
Çakal senle.
Salsız mısın?
Hayır. Bilmiyorum.
<laughs>
Envanterimde bir şey buldum, aldım onu. <laughs> Kaskımda kır yok bu arada, patlayacak.
Patlak seni.
<laughs> Sana çakacağım ha LowQuez. Sen zaten itliğini yaptın oğlum, yavaşlık attın.
Oğlum çiçek misin hayran?
Dursana dursana bir, dursana bir, dursana dursana dursana.
Siktir git göte bak.
Dursana diyorsun çakal.
Tamam.
Çakal dur. Bekle, hızlı güç bitti. Bekle. Dur. Vallahi vurmayacağım. Dur dur.
Ya ne dur dur göte bak kaçıyorsun.
Senin base'e gidelim bir, senin base'e.
Niye göte bak.
Kaskım altı, kaskım altı base yapar.
Bana ne?
Çakal. Güzel hikayeyi LowQuez'den de dinledik.
<laughs> Botu gitti ama.
Ah be. Ha.